Joomla'da kategori oluşturmak, içerik kısmından kategori yöneticisine gidelim ve yeni kategori ekle diyelim. Buradan başlık belirleyelim. Sevdiğim oyunlar diyelim mesela. Eğer biz bir alt kategori belirleyeceksek bunu üst kısmından yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Oluşturan kısmını seçelim. Herhangi bir açıklama girebiliriz de girmeyebiliriz de. Daha sonra kaydet ve kapat diyelim. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Bu yazımızın kategorisini değiştirelim. Bakalım kategorimiz olmuş mu olmamış mı? Kategoriden evet sevdiğim oyunlar diyoruz. Kaydet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sevdiğim oyunlar kategorisi aktif ve yazı eklenebilir durumda.